Guinness Rekorlar Kitabı, belki de yüzlerce insanın adını yazdırmak istediği için uğraştığı kitap. Bazen bir kişi kendi rekorunu tekrar kendi kırıyor. Bazen de hiç hayal etmediğimiz kadar farklı rekorlar kırılabiliyor. Birazdan göreceğiniz dünya rekorları, Guinness Dünya Rekorları arasından seçilen en saçma rekorlar. Gördükleriniz arasından en saçma bulduğunuz rekoru yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. İlk sırada yüze konulan en çok sayıda sümüklü böcek yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Finn Kehler adında bir çocuk 2009 yılında bu rekoru kırmıştır. 11. yaş gününde arkadaşları ve komşularını evine çağıran Finn, yüzüne ve kafasına salyangoz konmasını istemiş, üzerinde de tüm hepsini 10 saniye boyunca kafasında tutmuştur. Hepimiz gerek televizyon gerek YouTube gibi yerlerde eliyle tuğla kıranları görmüşüzdür. Ama ikinci sıradaki rekor biraz farklı. Kafayla en çok klozet kapağı kırma, evet yanlış duymadınız. Bir dakika içinde kafa ile kırılan en fazla sayıda ahşap tuvalet oturağı rekoru. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kevin Shelley tarafından 1 Eylül 2007'de Köln'deki Guinness Dünya Rekorları setinde kırıldı. Sıradaki rekorumuz bir kaplumbağaya ait. Biliyorum biraz tuhaf geliyor. Kaplumbağamızın adı Bertie. Sevimli kaplumbağa Bertie şu anda dünyanın en hızlı kaplumbağası. Evde sürekli alıştırma yapan Bertie eğimli bir yüzeyde 5.48 metreyi 19.59 saniyede koşarak dünyanın en hızlı kaplumbağası unvanını hak kazandı. Daha önceki rekor 1977 yılında yine İngiltere'de saniyede 12.5 santimetre ile Charlie isimli bir kaplumbağaya aitti. Bu zamana kadar bu rekorun kırılmadığını öğrenen Calzini çifti Bertie'yi rekor için hazırladı. İnsanlar hızını görüp şaşırıyor. Bertie bize bir önceki yıl buraya göç eden biri tarafından verildi diyen Marco Calzini, İnsanlar onun ne kadar hızlı olduğunu görüp şaşırıyorlar sözlerini kullandı. Rekor için başvuruda bulunduklarında Bertie'nin rekoru kırıp kıramayacağından emin olamadıklarını kaydeden Calzini, bölge halkının ve özellikle eşi Jane'nin Bertie ile gurur duyduklarını belirtti. Sıradaki rekorumuz en çok metal yeme. Michael Lotito hayatı boyunca toplam 9 ton metal yedi. Buna bir bütün uçak da dahil.
Lotito'nun bağırsakları oldukça kalın ve sindirim sistemi enzimleri oldukça kuvvetli olduğu için metal yiyebildiği söyleniyor. 2007 yılında ölene kadar 18 bisiklet, 15 alışveriş arabası, 7 televizyon, 6 avize, 2 yatak, 1 kayak takımı, 1 tabut, 1 bilgisayar, bir de araba yedi. Yediklerinin en ilginci ise şüphesiz Cessna 150 tipi bir uçaktı. Uçağı 1978'de yemeye başlayan Lotito 2 yıl boyunca buna devam etti ve sonunda 1980'de uçağı tamamen yedi. Son rekorumuz biraz mide bulandırıcı olabilir. Birçok insanın görmeye bile tahammül edemediği bu böceği bu adam yiyor. İngiliz Ken Edwards 2001 yılında yayında olan Big Breakfast TV şovunun canlı yayınında sadece bir dakika içinde 36 adet hamam böceği yiyerek bu rekoru kırmış. Ayrıca bu rekoru hala kimse kırmaya uğraşmadı ve kırmayacak gibi de görünüyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.